Beyim, tezgah açmak için bile bedel isterler. Sanki kendi mallarıymış gibi. Allah'ın toprağının üstüne koyduk deyiyor. Akçe verilirmiş beyim.
Biz de elbet bir gün tezgah alırız Bamsı. Dert etmeyesin. İmdi bir tüccar bulup malları satalım.
Hala bir havadis yok değil mi abi?
Konstantiniye'den gelenle elbet karşılaşacağız Dündar. Kolay gele.
Eyvallah.
Çandar Bey burada mıdır?
İşler kesat ha Ertuğrul Bey.
Sen de cenge girmişsin ha Vural Bey. Pazarda cenk olmaz demiştin. Üstelik uyanık olmadığın için yara da almışsın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Hayırdır kardeşler? Bu postlar nedir?
Postur kardeş. Postur, ne ararsan vardır. Ayı vardır, camış vardır, yılan, tilki, tavşan. Ne ararsan vardır kardeş.
Maşallah maşallah. Ne istersiniz?
Ne verirsin?
Tane başı bir altın.
Ey tacir! Sen hiç hayatında ava çıktın mı?
Çıkmadım.
Belli verdiğin kıymetten. Bunları avlamak için nice belaya göğüs gerer erler.
Hayırdır aslan bacım? Mallara mı ortaksın?
Mala değil de malın kıymetine ortağım tacir. Kıymetini düşürürsen bizim mallar da hiç olur.
Hatuna bak hele. Kız alan yaşadı.
Beyim, bu mallar işlenmemiş. Bunları işlemek için vakit harcayacağım, akçe harcayacağım ya.
En fazla post başı bir altın harcarsın. İki altına malı hakim olsun. Sonra satarsın 10 altına. Ha tacir? Bu kadar kâr tek başına fazla değil midir?
Tamam, sen söyle. Ne vereyim?
Post başı 4 altın.
4 altın mı? Tövbe olmaz. Sen beni diyarıma dımdızlak mı göndermek istersin?
4 altın. Bir de işlemeye verirsin, etti 5. Ona da sattığın vakit değme keyfine. Haydi uzatma. Erlerin yolu uzundur.
Hay Allah. Nasibe bak. İhtiyacım olmasa bu değere bunlar olmazdı. Bilesiniz. İndirin malları.
İndirelim. Aslıhan Hatun. Keşke daha önce çıksaydın karşımıza da bunca vakit harcamayaydık. Eyvallah.
Beyim, bu tacirler çetin cevizdir.
Sen de kırmasını iyi bilirsin.
Eyvallah. Kayı hatunların hünerli olduğunu duymuştum. Onların dokuduğu kilimleri getirsenize beyim. Daha fazla kâr elde edersiniz.
Birkaç yıldır devam eden kuraklık bizi yordu Aslıhan Hatun. Pazara gelecek mal çıkmadı.
Beyim kısa vakitte Venedikliler gelecek. Türkmen obalarının el işine vurgundurlar. Tüm Venedik Ceneviz saraylarını bizim kilimler, halılar süsler. Benden söylemesi. Ne yap et, onlara mal satasın.
Ne vakit gelecekler?
Eli kulağındadır beyim. Ha bugün ha yarın.
Bu iyiliğini hiçbir vakit unutmayacağım Aslıhan Hatun. Var olasın.